Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Migros Market'te çok güzel kalonşo çiçekleri var. Beyaz, bakın yuvarlak yapraklı, sarı ince yapraklı. Bunlar alırken yine yapraklarına bakabilirsiniz. Aynı renk olabilir ama yaprakları farklılar. Çok güzeller. 49,95 kalonşo çiçeklerin fiyatı. Yine üst kısımda orkideler var. 249,95 bunların da fiyatları arkadaşlar. Migros Market'te çiçekler satışta oluyor. Genel olarak her zaman oluyor. Bazı haftalarda yeniler ekleniyor üzerlerine. Ben de sizlere bunların videosunu paylaşıyorum. Eğer ki izleyip memnun kalırsanız da videoma like atmayı unutmazsanız sevinirim. Böyle minik kahve fincanı boyutunda bu orkideler. Bunlardan da alabilirsiniz. Bir tık büyük saksıya geçiş yaparak yetiştirebilirsiniz. Ben büyük orkide istiyorum yok mu derseniz onlardan da şöyle morlu, lilalı, beyazlı, yine içerisinde pembe tonları olan güzel var. Saksılarını çok beğendim bunların. 499,95 bunun fiyatı. İki dallı beşgen saksıda, hiçbir şekilde saksı değişimi yapmanıza bile gerek yok. Çok güzeller bunlar. Harikalar. Bakın şöyle. Toprak isterim ben diyen varsa eğer ki Migros Market'te toprakta bulabilirsiniz. Torflover'in toprağı 10 litrelik. Şöyle bakın fiyatına bakalım. 69,95 fiyatı Torflover'in toprağı. Safran toprağı var 20 litre. Bunun fiyatını şu an burada göremedim ama bakacağım. Yine 2,5 litrelik de var. Safran diğerinden daha uygun oluyor. Bunu söyleyeyim sizlere. Torflover'den biraz daha fiyat olarak aşağıdır. Çok güzeller yine çiçekler ama toprakta bulunuyor almak isterseniz. Şans bambusu isterim ben derseniz şöyle suya koyayım zahmetsiz bir şekilde kendisinden büyüsün. Top suyu eksildik sıra ben sadece suyunu ekleyeyim derseniz şans bambusu alabilirsiniz. Şöyle burada yine marginatalar var. Dracaena marginata yine satıştalar. Çok güzeller, çok sağlıklı bunlar. 229,95'e şans bambusunun fiyatı. Bakalım şöyle. Evet, bu şans bambusunun fiyatı arkadaşlar. Yan tarafta marginatanın fiyatı var. 249,95'te Dracaena marginata çiçeğinin fiyatı. Böyle 3 adet kalmış. Bundan da yine Migros marketlerde satışta bulabilirsiniz. Umarım faydalı olabilmişimdir sizlere. Benden bu kadar. Migros Market'te satışta olan çiçekleri sizlere tanıttım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.